Bursa Büyükşehir Belediyesi, Tarihi Çarşı ve Hanlar bölgesinde dört katlı iki yüz seksen araç kapasiteli kapalı otoparkı hizmete açtı. Bölgedeki park sorununu çözmeyi hedefleyen otopark, esnaf ve ziyaretçiler tarafından büyük beğeni topladı. Haftanın yedi günü yedi otuz ve yirmi üç saatleri arasında hizmet veren otopark, heykel ve Hanlar bölgesini ziyaret edenlere kolaylık sağlıyor. Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, otoparkı ziyaret ederek incelemelerde bulundu.
Tüm güvenlikle ilgili ve diğer konularla ilgili tedbirler alınmış durumda. Ee, ben özellikle arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Burada hem yer zemini açısından, aynı zamanda egzoz tahliyeleri açısından, yine yangınla ilgili e, sistemler açısından bu otoparkı güvenli hale getirdiler. Çarşı esnafımıza ya da çarşı esnafımıza gelecek olan e, misafirlerimize hayırlı olsun.